Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Toca Life Mia. Bugün sizlerle birlikte market vlog yapacağız. O zaman başlayalım. Ve baktığımda buzdolabında hiçbir şey yoktu. Neyse alalım. Şimdi şöyle şuralar bakalım bakalım neler var. <gasps> Gevrek! İstediğim gevrek gelmiş. Neyse hemen alalım. Hemen, hemen alalım. Ay alamıyorum. Heh, aldım. Tamam. Poşet falan yok mu ya? Neyse şuralara bakalım bakalım. Burada oyuncak yeri var. <laughs> Neyse. Aa, hayvancıklar. Ay, kediler falan vardı. Neyse. Hanımefendi ben size şunu şuraya koyayım. Evet. Bakalım neler var. Bunu almayayım. Reçel alayım. Aa, ne oldu ya? Ben reçeli çok seviyordum. Neyse yiyeyim bari, ödeyeceğim zaten. Ben reçel kadınıyım. Ben reçel kadınıyım arkadaşlar. Ben reçel kadınıyım. Gevreği de bari koyayım oraya. Neyse. Başka ne alsam? Evet. Bakalım başka ne alsam? Başka ne alsam? Aa, ne diyor? Saç parlatıcı. Arkadaşlar ben bunu bir videomda denerim. O yüzden şunu koyarım. Koyalım. Koyarım ne? Koyalım. Bakalım neler var başka. Neyse arkadaşlar. Az önce beni biri aradı vakıftan. Faturamı ödememişim. Ben de birazdan faturamı ödeyeceğim. Yani birazdan derken bir yerlere gittiğimde işte videoyu kapattığımda. Neyse o zaman şey yapalım. Ne yapalım? Evet. Aa burası. Aa! Aa! Oyun şeyi. Ne oluyor lan? Tövbe. Açalım. Açalım. Açılabilir mi? <laughs> Aa, bu nasıl bir oyun ya? Aa, hemen öldüm. Ne yapacağım o zaman? O zaman ben gidiyorum ya. Neyse. Aa, köpüşler, kediler.
Ay tarantula. Bir şey yapmaz efendim. Vik vik. Yok efendim, siz onun öyle yaptığına bakmayın. Öyle yaptığına bakmayın, tamam mı efendim, siz onun öyle yaptığına? Bakmam bakmam. Bakmam. Neyse, ben buradan gideyim en iyisi. Evet. Başka ne alalım, ne alalım? <gasps> Yumurta yoktu bakın arkadaşlar, yumurta yoktu. Hı. Şu çiçeği de koyalım. Hanımefendi, siz onlara geçeyim. Bip. Vereyim efendim size şöyle. Ben ne yedim ama neyse. Doydu biraz karnım. Şöyle çıkartayım ben de. Şunu ödediniz ama neyse. Bip. Hanımefendi. Hanımefendi, bu öyle yapılmıyor. Hepsini birden geçireceksiniz. Sizden daha iyi biliyorum valla. Aa, doğru efendim, doğru, unutmuşum. Bip. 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 Kaç TL tuttu? Kaç TL tuttu? Ha. 116 TL tuttu. Tamam, ödeyeyim şöyle. Bip. Tamam. Gidebilirim. Arkadaşlar, o zaman gideceğim yerde. Görüşürüz. Bir dakika. Aa, bipleme sen de. Bip bip bip. Arkadaşlar, şuradaki kapı bipliyor ya. Biplersen. Arkadaşlar, aslında ben bir yere gitmeyeceğim. Yani öyle bir şey demedim ama sizinle bir sohbet etmek istedim. O yüzden yani biraz şeyim yani. Alex, biliyorsunuz ki Alex de bir kanal açtı. Ama yeni bir kanal açtı. Yani benim kadar abonesi yok yani. O yüzden yani 6 falan, 6 mı ne abonem. O zaman bir de ben bazen video çekmiyor olabilirim. Çünkü herkesinki benim de çok işim var. Yani iş derken şöyle diyeyim, yani bir şeylerle uğraşmam lazım. O zaman yorumlara yorum atmayı da unutmayın. Ve diyorum ki artık biraz daha like'ları hızlandırırsak diyorum. Neyse. Tamam, o zaman abone olup like atmayı ve bildirimleri paylaşmayı unutmayın ve takipte kalın. Bay bay.